Moskova'da Türkçesiyle V D K N H diye bir yere geldim. Turistlerin en çok rağbet ettiği ikinci alanmış burası. Çok geniş bir alan. Birazdan gezmeye başlayacağım. Ama girişte sizi böyle muazzam bir anıt, aa, belim ağrıyacak. Eh, muazzam bir anıt bekliyor. Bu anıt bin dokuz yüz elli yedide e, ilk yapay uydunun e, fırlatılması şerefine yapılmış. Evet. Yani arkadaşlar, yani bu kelimeleri çok <laughs> kullanıyoruz gerçekten. Çok muhteşem, büyüleyici gibi değil ama inanın yalan yok yani. İnsan çok etkileniyor yani. Yani bakamıyorsunuz, boynunuzu incitirim diye korkuyorsunuz. Yani Moskova bu tür anıtlarla dolu. Yani bu tür anıtlarla dolu. Yani Soğuk Savaş'ta Batı'yla yarış. Tabii ilk uzaya çıkan insan Gagarin. Ama ayak basanlar da Amerikalılar. Soğuk Savaş'ın yarışlarından kalma anıtlar. Yani bu anıtlarla dolu Moskova. Evet. Bunların fotoğrafını çekmedim. Yani Türkçe'ye translate etmedim. Ama yani ilk olarak anıt bu. İlk yapay uydunun, dünya etrafındaki ilk, dönen ilk yapay uydunun atılması şerefine yapılmış. Sanıyorum burada da emeği geçen insanların heykelleri var. Burası çok turist bir bölge, turistik bir bölge. Ama dediğim, söylediğim gibi yani yerli turist çok, yabancı turist savaştan dolayı gelmiyor Rusya'ya şu anda. Evet. V K D N V K D N H diye geçen bir yer burası. Ee, kısaltması bu. Yani Rusya'ya ya Moskova'ya geldiğiniz zaman bir turist haritasını aldığınız zaman bunu göreceksiniz. Zaten orada turistlerin en çok rağbet ettiği yerler sıralamasında geçiyor. Evet, çok da uzağa gitmiyorum çünkü burası çok geniş bir alan. Çok fotoğraf ve video görüntüsü alacağız. Onun için burada kesiyorum.
Burası Moskova. Biraz uzak bir alan. Ee, iki, bir aktarma yaptım. İlkinde de neredeyse son duraklara geldim. Yani bayağı şey e, Moskova'nın dışında bir yer.